Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti analiz videosuyla karşınızdayım. 55. bölümüyle ekranlara gelen Kızılcık Şerbeti'nde yeni haftada bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Alev adeta arkadaşlar iplerini kopardı ve konağa dönmeye karar verdi. Peki bunu neden yaptı biliyorsunuz arkadaşlar. Nilay ve Pembe Alev'le çokça uğraşmaya başladılar. Adeta Alev'in canını sıktılar. Çünkü normalde arkadaşlar Alev kesin bir şekilde Apo'yu affetmeyecekti. Ama Pembe ve Nilay'ın Alev'le uğraşması adeta arkadaşlar Alev'in başka yollara sevk edilmesine neden oldu ve bu durum ise Pembe ve Nilay için hiç de iyi olmayacak. Bunu buradan belirtmek istiyorum. Artık Alev konağa geldi ve arkadaşlar Pembe ve Nilay'ı zorlu bir süreç bekliyor. Alev'i bakalım ikili Apo zaten Alev'in tarafında olacak arkadaşlar ve diğer herkes de Alev'e cephe alacaklar. Bakalım bizleri önümüzdeki haftaki bölümlerde neler bekliyor olacak. Efsane sahneler bizleri bekliyor. Kimler Kızılcık Şerbeti dizisi hiç bitmesin. Alev ve Apo mutlu olsunlar isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.